Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Oppo A15 format atmayı göstereceğim. Videomu izlemeden önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Telefonumuza format atmadan önce açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan format atmayın. Arkadaşlar, telefonumuza format atmamız için telefonumuzu kapalı hale getiriyoruz. Telefonumuz kapalı durumdayken ses kısma tuşu ve açma kapama tuşuna, bu iki tuşa beraber basıyoruz. Oppo yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip ses kısma tuşuna basılı tutmaya devam ediyoruz. Ve format menüsü geliyor arkadaşlar. Bu menüden dokunmatik kullanacağız. İngiliz'e tıklıyoruz. Wipe Data'ya tıklıyoruz. Burada yazan kodu yazıyoruz arkadaşlar. 9360 bende yazıyor. Format Data'ya tıklıyoruz. Tekrardan formata tıklıyoruz. OK'ye tıklıyoruz arkadaşlar. Format atma işlemi bitmiş oluyor. Oppo A15 format bu şekilde atılıyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.